Selam arkadaşlar. Bugün yorumlarla karşınızdayım diyorum ve hiç vakit kaybetmeden hemen yorumlara geçmek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel yorumlar var. Haftalık yorum çektim arkadaşlar ve haftalık yorumları okuyacağım. Yani tüm hafta boyunca sizin yazmış olduğunuz yorumları hep birlikte okuyacağız biraz da arkadaşlar. Ve sizden bir tane abone, bir tane de like istiyorum arkadaşlar. Like tuşuna basmayı unutmayın diyorum ve hızlıca hemen yorumlara geçmek istiyorum arkadaşlar. Bunu çok istiyorsunuz, bu içeriği de söylüyorsunuz hep bana yorumlarda arkadaşlar. O yüzden de ben de sizin için tabii ki yorumları okuyorum arkadaşlar. Haydi bakalım neler yazılmış bana bir hafta boyunca hep birlikte okumaya çalışalım arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Let's go. Just Ahmet ilk demiş altı gün önce gulu gulu demiş Tutkun kardeşim ve gülücüklerini yollamış bize. Yeni başladım, tavsiye verir misin abi demiş. Savaş yap kardeşim. Savaşlara girin ve güzel altınlar kazanın. User P T D bir başlayan bir kullanıcı Fatih Emir'miş. Buradan hemen üstlerine tıklayınca baktım. Burada artık YouTube isimleri göstermiyor. Gösterseydi çok güzel olurdu. Just Ahmet bir tane daha yorum yapmış arkadaşlar. Abi videoda tam tamına kırk beş defa gulu gulu dedin demiş. <laughs> Arkadaşlar gerçekten saydınız mı ya? <laughs> Baya gulu gulu demiştim. Emrullah kardeşim, Mert abi gulu gulu ejder çok komikmiş demiş. Ya Mert abi bana haftanın ejderi gulu gulu ejder sekizinci denemede geldi demiş Emrullah. Ayşe Berra Bilen, Allah'ım bu ejder bana neler çektirdi. Hala deniyorum, inşallah sen de çıkarırsın abi demiş arkadaşlar. Gulu gulu ejderi yakaladık biz tabii ki. Bayağı zorlamıştı bizi. Ahmet Yasin Silah kardeşim abi haftanın ejderi tekte çıktı demiş. Pera Vito gulu gulu demiş. Ve Enes kardeşim Pera Vito gulu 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 diye <laughs> söylemiş ve gelmedi ya e, demiş ya kardeşim. Ama geldi. Abi videoda Bulut Ejder laneti vardı demiş. Evet, Bulut Ejder'i çok fazla çıkarmıştık arkadaşlar. Leonardo Plamenov Özgür kardeşim abi altı kere denedin demiş. İşte be kardeşim, güzel takipçilerim var gerçekten. Gizem Ok iyi tarafından para kazandın demiş. <laughs> Güzel kardeşim, evet. Gulu gulu ejder gelene kadar gulu gulu demiş. Craze kardeşim, o da çok güzel bir yorum gerçekten. Burada birisi daha var kardeşim. Bakalım o kimmiş hemen. Türkan Kurban kardeşim bana ilk denemede çıktı gulu gulu ejder. Mert abi bütün şansımı kullandım galiba demiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek tek çıkartan kardeşlerimiz de olmuş gerçekten. B S kardeşim abi eskiden neredeyse her gün video geliyordu, şimdi niye iki üç günde bir geliyor demiş. Bu sıralar yine biraz işlerim var ama yine de pes etmiyoruz. Videoları çekiyoruz arkadaşlar. D M L Şakil Hizam Funny Name of Dragon hehe gulu gulu demiş kardeşim de İngilizce yazıyor her zaman bana, çok güzel. Mucize Kara Kedi ben tekte çıkardım demiş kardeşim. Mirsat ben tam on dokuz denemede gulu gulu ejderi tutturdum demiş. Hayırlı olsun gulu gulu demiş.
<laughs> Mirsat kardeşim de on dokuzuncu denemede almış arkadaşlar. Bize garantiden çıkardık biliyorsunuz ki. Sema Tokdemir abi bana tek tek geldi demiş. üç yüz sub goto iki dakikada sekiz defa gulu gulu söyledin abi demiş. <laughs> Koki, on the nineteenth attempt I caught the real Regal Dragon. Good luck demiş. Koki de güzel arkadaşlar. Yurt dışından da izleniyoruz. Ben tekte çıkardım demiş Mehmet Özipek. Kardeşim helal. Yeni ejderin hayırlı olsun abi. Titan kamera. Teşekkürler kardeşim. Taşkın Aras Kaya abi ben tek attım demiş. Helal kardeşim. Sadi abi benim arkadaşımı kabul eder misin? Bu arada adım Aze Sadik demiş ve onu da kardeşimiz de kabul etti. Game World abi tekrardan Dragon Mania'ya başlıyorum. Beni belki hatırlarsın. Kuldu söyleyeyim arkadaş eklersin inşallah demiş kardeşim. Tabii ki hatırladık arkadaşlar. Eskiden de oynuyordu. Obje tüccarı ejderini yavrutabilir misin demiş. Bunu çok anlamadım. Tutkun gulu gulu diye diye gulu gulu olduk ya. Hayırlı olsun Mert abi. Ben de aldım, harika demiş kardeşim Tutkun. Omet Fin selam abi, senin Ali Baba ismini Xalit yazar mısın lütfen demiş. Yakında arkadaşlar çarkımızı çevireceğiz. İsim çarkımızı. O yüzden de kimseye şu an isim vermiyorum. İsim çarkı gelecek. O yüzden de isimlerinizi de bana yazabilirsiniz arkadaşlar. İsim çarkı yapacağız yine ejderlere. Sizin isimlerinizi vereceğim. Leonardo Plamenov abi ben haftanın ejderi çıkartamadım ama onun yerine ayın ejderini aldım. Yani iyi de kötü de değil. Orta çünkü haftanın ejderi de koleksiyon olarak görüyorum demiş. Olsun Özgür, en azından bir şeyler almışsın. Çok da güzel olmuş Emrullah kardeşim. Mert abi ben bugün üç yüz yirmi tane ilahi bilet harcadım. İlahi Hepatitos ejderi aldım. Efsanevi hurda metal ejderi aldım demiş kardeşim. Gerçekten üç yüz yirmi tane bilet almış Emrullah kardeşim. Ben de çok şaşırdım. Helal sana. Emrullah tabii ki çok iyi bu oyunda. Mert abi bu arada ilahi sandıkta haylaz ejder, cümbüş ejder, eflatun boynuzu ejder, onları almana gerek yok. Zaten onlar var sende demişti kardeşim bana. Evet Emrullah, onları da gördüm. Emrullah, Mert abi yarınki haftanın ejderi bahar vakti geliyor. Bizde var gerekli olan ejderler, kavun ejder, camkaya ejder, bunlar gerekli olan ejderler. Evet bahar vakti ejderi de haftanın ejderi ve bizde olan ejder, onu almıştık. Ayşe Bera bilen helal olsun abi, ben on beş kere denedim hala çıkartamadım. İnşallah çıkartırım demiş. Umarım çıkartmıştır. Koki congratulations demiş. D M L Şakil Hizam congrats demiş. Teşekkürler kardeşlerim. Thank you diyoruz biz de buradan İngilizce. <laughs> Brawl Stars, Roblox, Miraç merhaba, abone oyun geri geldim. Gamer King helal sana. Hoş geldin kardeşim. Bakalım neler yazılmış daha. B S abi kale etkinliğinde hata yapıyorsun. Görevleri tamamlayınca direkt oynaman lazım. Seviye atladıkça görevlerde daha fazla taş veriyor demiş. Çok güzel bir bilgi gerçekten. Şu zamana kadar bu bilgiyi bana kimse söylemedi.
<laughs> Kardeşim çok güzel. Bir sonraki tabii ki kale etkinliğinde arkadaşlar bunu yapacağım. Gizem Ok. Sanırım tüm videolara like atıyorum. Helalsiniz kardeşlerim. Like'ları unutmayın. Like'ları yapıştırın. Onur Dönmez. Kodunu yazıp eklersin, memnun olurum demiş kardeşim. Siz de beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bazen ben vakit bulamıyorum gerçekten. Çok kişi yazıyor arkadaşlar. O yüzden de kusura bakmayın. Acar iletişim. Abi ben hazine ve etkinliğinde şelalenin ortada tekte çıkarttım kolyeyi. Benim on iki tane kolyem var. Ayrıca Zümrüt Hayalet Ejderi de aldım. İnşallah sekiz günde üç tane kolye alırım. Şimdi hedef mavi melek ejder. İnşallah çıkartırsın kardeşim. Enes yendik pişirdik mistik tepeleri şişirdik demiş. Helal sana Enes Peravito. Çok güzel ve mükemmel yorumlar bunlar arkadaşlar. Dragon oyuncusu abi ada ziyaretleri ne zaman gelecek ve hayırlı olsun. Hafta sonu geliyor arkadaşlar. Bekleyin, inşallah hafta sonu çok güzel ada ziyaretleri yapacağız. Çarkımızı tamamladıktan sonra zaten arkadaşlar yorumlarda yazan kardeşlerimin adalarını gezeceğim. Kimler yorumda bana bahsediyorsa arkadaşlar ismini onları gezeceğim. Ama önce çarkı tamamlamamız lazım. Az kişi kaldı arkadaşlar çarkta. Tabii ki ben yine de ekliyorum. İsterseniz tabii ki yazabilirsiniz. Ayşe kardeşim yaşasın bahar vakti ejderi gelmiş. Mistik adaların hayırlı olsun abi demiş. Sağ ol kardeşim. Enes abi ben de ateş sihirbazı ejder almaya başardım demiş. Biz de aldık ya, damga harekatından çıkardık. Çok güzel oldu. Titan kamera helal olsun abi. Sağ ol kardeşim. Brawl Stars Miraç helal abicim demiş. Teşekkürler Miraç. User bakalım arkadaşlar. Bakalım şu user'ların ismini bilmiyoruz. Türkan bakalım. Abi ben kale etkinliğinde bereketli ejdere kadar geldim ama alamadım. Bir sandığa bin yedi yüz jeton istiyor gerçekten arkadaşlar. Biraz zorluyor. Biraz dediğim fazla zorluyor arkadaşlar. Ben de bir türlü sonuna kadar gelememiştim. Abi yeni patron ejder al demiş. Tamam onu da ileriki zamanda yaparız. Polat kardeşim Polat Kılıç yazmış. Emrullah Mert abi Mistik Tepeler adan hayırlı olsun demiş kardeşim. Helal be, aldık sonunda. Emrullah Mert abi bir sonraki yeni ayın ejderi Buz Kraliçesi ejder geliyor ve elementleri ateş, su, metal, rüzgar demiş. Buz Kraliçesini alacağız inşallah. Mert abi Buz Kraliçesi ejder için Aknes ejder, metal ejder, maske ejder, metal ejder, görkemli ejder, metal ejder, bunlardan bir tanesi deneyebilirsin çünkü bunlarda dört tane olası sonuçları var. Bir de ayın ejderi olunca beş tane olası sonuçlar oluyor demiş. Mükemmel bilgi yine Emrullah'tan kardeşim. Yine Emrullah yazmış, Destan yazmış. Mert abi Enes Klan'da yine ayın ejderi Buz Kraliçesi ejderi dedi. En iyi sonuç torpido ejder ile rüzgar ejder dedi ama ben baktım onlara on olası sonuçları varmış. Ben de Enes'e sordum ki Aknes ejder, metal ejder, maske ejder, metal ejder, görkemli ejder, metal ejder bunlar daha iyi dört olası sonuçlar var demiştim. Enes şaşırdı demiş. Enes'i şaşırtmış Emrullah. <laughs> Mert abi Mistik Tepeler adasının boşluk yerleşimleri çok iyi yakışır demiş. Boşlukları oraya alırız kardeşim. Hayırlı olsun demiş. Acar iletişim abi lütfen benim adımı da gezer misin? Bu annemin hesabı. Oyundaki adım İlyas Safi Okur demiş. Zehra Okur annesinin hesabından yazıyormuş. Leonardo Plamenov abi hayırlı olsun ama uçan adalar biraz küçük değil mi ya? Neyse kalplerini atmış abi dediğini yaptım.
Mavi melek ejderi aldım demiş. Ben de mavi meleği alacağım inşallah. Hayırlı olsun demiş Gizem kardeşim, teşekkürler. B S abi bugün video gelme olsun yüzde kaçtır demişti. Ben de yüzde yüz demiştim. <laughs> O da takip ediyor. Her gün video istiyor kardeşim ama elimizden geldiği kadar videolar atmaya çalışıyoruz. Beni de anlayışla karşılayacağınıza eminim zaten. Brawl Stars Miraç ilk yazmış. Çatlasın sandıklar, patlasın ejderler demiş Enes kardeşim. Mükemmelsiniz. Özgür tekrardan Leonardo Plamenov abi ya beş ödev verdi hoca ya demiş arkadaşlar ya. <laughs> Ödevleri de yapalım ama ödevler de önemli tabii ki. İki defa yazmış kardeşim gerçekten. <laughs> Aga be, gerçekten zor arkadaşlar. Noob Hemizo Reis abi ada ziyaretleri demiş. Gelecek kardeşlerim, ada ziyaretleri gelecek. Abi inşallah ilahi ejderi alırsın. Bir de kardeşimi klandan yeniden alabilir misin? Videoya yazmamı istediği. Tabii ki Ayşe, onun not aldım, hatta notlarımda var ama bir türlü fırsat bulamadım daha klandaki arkadaşlara bakmaya. Onu da aklımda inşallah en yakın zamanda alacağım kardeşimi tekrardan. Game World abi beni unuttun mu? Seni unutmadım kardeşim. Seni unutur muyum hiç? Gizem Ok, ben Haylaz ve Eflatun Boyuz aldım. Cümbüş az kaldı demiş. Helal size be. Abi yarın bir yorum okuma yapar mısın demiş. B S ve O kardeşimizin de isteğini yapıyoruz tabii ki. Abi hazine avında köşelerden başlaman her zaman daha iyi taktik bu taktik demiş Tutkun. Tutkun da çok güzel bilgi vermiş. Onu da süper bir şekilde yapmaya çalışıyorum. D M L Şakil Hizam hmm, is this before update demiş. Update'ten önce mi diye sormuş. Murat Can Baştürk ortalama dört yüz elli beş yüz bir kullandım. Tüm ejderleri topladım demiş. Helal kardeşim. Bütün sandıktaki ejderleri yakalamış arkadaşlar. Yorumlarda böyleydi. Tüm haftalık yorumları okudum arkadaşlar. Sizler istediğiniz için ben de çok keyif alıyorum gerçekten böyle yorum okumalardan. Siz de keyif alıyorsunuz. Lütfen bir tane abone, bir tane de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım sizden bir sürü daha yorum alırım arkadaşlar. Böyle iletişimde olmak sizinle gerçekten çok keyifli diyorum. Sizi çok ama çok sevdiğimi unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.